28 Nisan Pazar günündeyiz. Arılıktayız. Geçen hafta 10 tane bölme yapmıştık. Onlara ana arı vereceğiz. Körüğümüzü yaktık. Hazırlığımızı da yaptık.
Yapılacak bir iş varsa yaparım abi.
Evet. Bu hafta aramıza katılan yeni bir köyden genç arkadaşımız var. Enes Öztürk. Enes merhabalar.
Merhaba.
Enes de bu işe merak saldı. Dedi ben de yapabilir miyim dedi. Dedik bu hafta gel sana bir kıyafet giydirelim. İşin ucundan bak tut bakalım, bak bakalım. Bakalım önce elbisedeki sıcağa dayanabilecek mi? Önce ona bakacağız. Evet, ilk bölme kovanımıza geçtik. Evet. Bence direkt çırparak gidelim. Hiç yüzük yüzük belirtisi kalmasın. Çünkü öyle olunca hiç kabul etmiyor. Çırp çırp garanti olsun.
Larva marva yoktu zaten. Bunlar ben kapak olarak verdim işte.
He, o kapak verdiğin çıta, tamam.
Ana arı var ya burada.
Ana arı var mı?
Hmm.
Ana bakayım. Aynen bak ana arı var.
Gördün mü?
Ana arı buraya mı geçti acaba?
Büyük ihtimal hangisiyse artık.
Yumurta var mı?
Ona bakacağım. Çok erkek var ama.
Evet, ilk. He?
Çok erkek var.
İlk kontrol ettiğimiz
Ama yumurta yok. Ha ya. Ya bu kapalı bir gözden kaçan bir şeydi.
meme miydi?
Sana bir şunu tut böyle. Sarsma ama ana arı düşmesin. Ya çıkan bir memedir.
İşte bölme yaparken ana arı
Yok. Hep yavru atmış.
60 mı?
Hmm.
Tamam.
O zaman
Günlük var.
yeni bir bölme yaptık. Onu ona vereceğiz mecburen.
Şeyi bölersin ya, şu arkadaki kılıcı şey yaparsın. Ondan bir daha bölme alırsın. Olmaz mı?
Olur.
Öyle yaparız. Ha, kapalı yavrusu var.
Hı hı.
Güzel.
Şuruplayacağız.
Ana arıyı almadım. Gerçi o güllüklü müydü o? Onu ortaya aç aynen. Ana arıyı unutma.
Taşını indiriyor orada.
Aynen, onun taşını indirek, bu direkt günlüğü 60.
Evet. İkililere bakalım. Direkt bölmelere bakalım. Ondan sonra aynen ana arılarımız da burada.
Bunları vererek de
Şöyle ana arılarımızı da gösterelim. Ceyhanlı arıcı Ramazan Usta'dan aldığımız F1'ler bunlar. Karniyol Petçes.
bunları geri koyacağım.
Seyit Ali Gündüz ustamızın suni tohumlamasından gelen F1'ler. Bakalım.
O adamın ismi ne dedin abi?
Şey hangisi?
To hani
Suni tohumlama yaş.
adam.
Seyit Ali Gündüz.
Nerede bu?
Nerede? Tam Niğde'de mi? Başka yerde mi? Evet bak yüzükleri bozacağız. Bir tane oraya yapmış. Bir tane de oraya yapmış. Yüzük kaçırmamak çok önemli. Yüzük kaçtığı zaman anayı direkt kesiyorlar. Hiç
Yüzük olmayınca umutları tükeniyor.
tamamen bitiyor.
Kabulleniyor bu sefer.
İşte dışarı at aynen. Orada yerinde boş, onlar boş da boz yine, hiç şey yapma.
Gene de.
Hiç hiç.
Yani şu ana arı çık.
Yok o çürümüş bak içinde. Ha yok yeni. Aynen bozulmuş. Bir tane de bende vardı geçen öyle yüzük. İçi böyle sararmış artık ana arı yüzüğü. Aman kaçmasın hiç gözden. Çırp bence, hiç yapma. Evet bak burada bir sürü yüzük var. Yüzük temizliğini yapacağız. Şeyi de boz da, sütü de boz da. Bazen orada bile kurtçuk görüp yumurta saklar, bir şey yapar.
Bu yuva bozucudan devam et.
He?
O yuva bozucudan devam etsin.
Sen yine içini de boz, boş ver.
Devam etsin. Benim istemediğimi.
Heh. Kurtçuğunu boz. Evet, arı sütü yemeye devam et.
Şifamın kaynağı burada. Az öncekine bal karışımı vardı. Niye öyle bir şey yapmışlar? Tatlı geldi şimdi. Yani demek oluyor ki daha önce buna normal bal vermişler.
Bal vermişler onu.
Sonradan ana arıya çevirmişler. İşte onlar da sağlıksız ana arılar onlar.
Şunları falan hep boz, hiç şey yapma. Bak kurçuğu olmuş. Kurtçuk olmuş. Erkekleri de boz. Onların bal yemekten başka bir işe yaradığı yok zaten şu.
Her biri zayıf bir kovana zarar. Ama burada normal gözü büyütüp ana araya yetermiş.
Belirti melirti hiçbir şey kalmasın. Bu tamam. Bura hazır.
Güneşi önüne koyayım. Çekerim onu şu. Bismillah.
Tek tarafını açıyoruz.
Paket bıçağı.
Altına katla ya.
Açılıyor, geri önüne geldi.
İşte bir taraftan da böyle tarım ilaçlarının faydalarını gösterelim böyle. Kovanın önü yüzlerce binlerce arı dolu. Maalesef. Orada da var, orada da var. Hep kovan önleri. Maalesef. Ruhsatsız ilaçlar böyle öldürüyor işte arıları. Merdiven altı ilaçlar.
Kesmiyor.
Öyle mi vereceksin? Üstten ver. Öyle mi vereyim? Üstten ver ya direkt aynen.
Böyle daha iyi. Sıcak tutuyor. Bu türlü işte hani bazen arı aşağı çekince ana arı üşüyüp ölebiliyor.
Bu havada ölmez yani.
Gece soğuk olabilir mi?
Hani.
Evet, ilk anamızı verdik. Bakalım. Takip için yine iki taşımızı koyalım. İnşallah kabul ederler. Kesmezler. Oradan devam edelim. İkinci kovanımızdan devam edelim. Bunlar bölmeler. Ampetek buna değil de ama orada bir tane hemen yüzüğümüz var. Hemen yüzük temizliğine devam ediyoruz. Kes ya, bal yoksa kes gitsin. Hem
Bir şey var mı?
erkek de varsa çırp hatta. Erkek de dışarıda kalsın. Gel gel. Ha, ön tarafa çırp. Heh. Erkekler dışarıda kalsın, işçiler girer. Yukarıda var. Şurada belirti var da içi boş yine. Boz gitsin onları da. Ağızlarını boz. Bu saatten sonra zaten yumurta falan kalmamıştır. Tam bir hafta oldu. Geçen pazar böldük. Evet. Sataşmaya başladılar. Öyle. Çünkü anada olmayınca biraz sinirliler, agresifler. Var mı? Bunun da işi tamam. Şu arkadaki maket bıçağını versene. Ha, orada arkamda.
Ucu şey olmuş ya. Ucu gitmiş onun.
Görelim.
Hı.
Hı, bayağı da su almıyor.
Oğul mu çıkıyor?
Oğula benziyor. Oğlu oluşmuyor.
Evet. Bir oğula benzeme var. Oğula da benziyor. Bu yılın ilk oğlu olabilir arılıkta.
Evet.
He?
Takip et bakalım ha.
Takip edelim bakalım. Oğula benziyor aynen. Bak Enes, canlı canlı da oğul göreceksin bir taraftan da. Çıkarsa. Şu an oğula benziyor.
Oğul ne oluyor abi?
İşte
Arı çoğalıyor yani. Yeni bir koloni oluştu.
yeni bir koloni oluşturuyor kendine. Evet, şu an belirti oğul gibi ama bakalım. Üçüncü kovanımıza geçtik. Bir sonraki videodan devam edelim.